Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Fatih? Brawl Stars değil mi? Brawl Stars'ta boss savaşı yapacağız değil mi Fatih? Ben başka karakter seçiyorum.
Me bu.
Ben Nita'yı seçiyorum.
Nida cerita
Nita çok mu güzel oynuyor?
Hayır.
Ne?
Bu Nita.
Evet. Fatih bak çok hızlı saldırmayız yoksa şey öfkeleniyor bu.
Budu budu.
Fatih vur ona.
Hayır budu budu. Nita. Nita.
Ben Nita'yım evet. Fatih ayıcık da atabiliyorum ben. Yani yardımcı olabilir var.
Ay ay ay.
Fatih yardıma geliyorum.
Au au. Bu budu.
Öfkelenmesin şimdi bu. Değil mi? Bak şu yukarıda yazıyor Fatih. Ama bu da gelmiş ama ben seni yok ederim.
Me öldü.
Öldün mü?
Aha. Şu öldü. Bu çocuk püyü var. Bu da püyü var.
Büyük mü var?
Hani püyü var. Püyü püyü.
Tamam.
Nasıl öyle öldü ya? Öyle tabii. Ay.
Allah!
Allah eka.
Aha öfkelendi. Kaç kaç kaç. Fatih vur! Fatih saldım ona, kaç bir kaç. Sen de ölürsün. Kaç oradan kaç.
Abudu, abudu.
Heh.
Evet. Ama öldü.
Ay Fatih ya, ikiniz de öldünüz.
Aha.
Hiç gelmedi. Güzel güzel güzel. Diden.
O da bir.
Fatih kaç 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 kaç.
O da arka.
Ay! Çok güzel vuruyor ama ya.
Evet, Ya bu öldü ya. Bu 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 bu.
Lan sakın. Bu bu.
Bu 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 bu.
Mavi ölme sakın. Öldü ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla Fatih ve Brawl Stars Brawl Stars video için süper beğeni bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Mutlu kalın. Mutlu kalın. Ay, şey. Ama neyse, mutlu kalın. Hoşça kalın.